Selamünaleyküm. yirmi yedi sıfır iki iki bin yirmi dört. Şu anda fırıncı İsmail abimizin yanına geldik. Boksör Mehmet evladıma simit alacağız. Evet, şu anda boksör Mehmet'imiz alacağız simit. Evet arkadaşlar, şu anda görüyorsunuz ekmekler fırında şu anda çıtır çıtır birazdan çıkacak.
Gıdı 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 gıdı.
Değil mi boksörüm?
E.
Evet, bu da bizim küçük boksörümüz sağ koraşı.
Gıdı gıdı.
Evet arkadaşlar, ekmek şu an, şu an çıktı. Küncülü küncüsüz. Çıtır çıtır. Tüm Altınözü halkını İsmail abinin yanına davet ediyoruz. Değil mi boksörüm? Aferin sana. Evet, bu da bizim küçük boksörümüz. Allah peygamber razı olsun. Evet arkadaşlar. İsmail abiyi bulamadık ama yeğenini bulduk. İsmail abi şu anda molaya çıkmış. Evet. Evet, bu da bizim küçük boksörümüz. Tüm dünyaya selam gönderiyor değil mi boksörüm? Evet. Görüyorsunuz. Evet boksörüm. Evet. Üçgen peynir. Tuzlu yoğurt. Evet, küçük boksörümüz Allah peygamber sanırsın boks. Kardeşler ulu mamulleri. Buradan İsmail abimize sevgi ve saygılarımızı gönderiyoruz. Altınözü.